Merhaba seçilenler. Bu yaz hep beraber İngiltere'ye gitmeye ne dersiniz? Size Seçilenler e-Learning Sistemin harika özelliklerini anlatayım. Her kullanıcının panel bölümü vardır. Ve panele git kısmına tıklayarak panelinize ulaşabilirsiniz. Ve buradaki referanslar bölümünde herkesin kendine ait referans linki bulunmakta. Bu linki kopyalayıp arkadaşınızla paylaşın. Arkadaşlarınız bu linke tıklayarak ücretsiz demo eğitimini alabilecek. Ve sistemin tamamına kayıt olduklarında ise siz puanlar kazanacaksınız. Ve bu puanlarla hediyeler kazanabilirsiniz. Her kayıt olan arkadaşınızdan puan kazanacaksınız. beş arkadaşı kayıt olan herkese bu tablet, on beş arkadaşı kayıt olan herkese bu laptop hediye edilecektir. Kayıt olan kişileri ve puanınızı bu referanslar bölümünden takip edebilirsiniz. Toplamda on bin puan biriktiren herkes hiç ücret ödemeden İngiltere'deki Studio Cambridge okulunda C bir C iki seviyesinde iki hafta boyunca eğitim alabilecek. Gidiş, geliş, konaklama, yeme, içme gibi bütün masrafları seçilenler karşılayacak. on bin puan çok diye düşünmeyin. Arkadaşlarınızın davet ettiklerinden de puan kazanabileceksiniz. Bu eğitimi kesinlikle bütün Türkiye almalı. Katılıyorsunuz değil mi? Hem arkadaşlarınızın eğlenerek İngilizce öğrenmesini sağlayın, hem de ücretsiz olarak İngiltere'ye gitmenin keyfini yaşayın. Tek yapmanız gereken aşağıdaki paylaş butonlarından Facebook, Twitter, WhatsApp gibi sosyal ağlarda bu sistemi paylaşıp öneride bulunmak. Facebook butonuna tıkladığınızda direkt sizin kendi referans linkinizle paylaşacaktır. Tek yapmanız gereken orada yorumlarınızı ve görüşlerinizi yazıp öyle paylaşmak. WhatsApp'tan paylaşabilmek için telefondan sisteme girin, panele girip oradan referanslar kısmından linkinizi kopyalayıp WhatsApp'tan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. YouTube'da seçilenlerin sayfasında kaçırmak istemeyeceğiniz videolar bulunmakta. YouTube'a abone olmayı da unutmayın. Hatta WhatsApp'ta kendi linkinizi paylaştıktan sonra YouTube'daki videoları kopyalayıp orada paylaşabilirsiniz. O YouTube'daki videolar sizin yerinize seçilenlerin tanıtımını yapacaktır. Hadi hemen puanları toplayalım, hediyeleri kazanalım ve hep birlikte İngiltere'ye gidelim. Ben de yanınızda olacağım.